Bak bir de istediği kişi değilse var ya, asıl makara o ya.
Ha? Sana bir hediyeyle geldim.
Ya teşekkür ederim.
Daha güzelini almak isterdim ama.
<laughs> Çok kibarsın.
Ben elim boş gelmek istemedim böyle.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok tatlısın.
Sen beyaz, ben kırmızı.
Tam uyduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Çevirebilir misin?
Senin çağırmanı bekliyordum.
Ben de sıranın bana gelmesini bekliyordum.
Çok uzun sürdü, değil mi?
Evet.
Ben de bir an çağırmayacaksın sandım.
Yok, hayır, sıra bana gelmedi bir türlü.
Ne yaptın?
Bir şey yapmadım.
Nasıl geçti bugün?
Güzeldi, sakindi bugün.
Sabahki şey hakkında ne düşünüyorsun? Ben yanlış bir cümle mi kurdum sence ex aşkım demesine?
Yo, bence güzel bir cevaptı. Yani kızlar da aynı şeyi söyledi. Helal olsun dediler sana.
Hı hı.
Sadece Feyza'yla aramda bir sıkıntı yok. O da dedi, ona da sordum, hani alındın mı dedim.
Hı hı.
Alınmadığını söyledi.
İyi. Biri orada şey cümlesi kurdu ya, ondan dolayı sordum.
Perinaz kurdu.
Perinaz mı dedi? Metin biraz kırmaya yönelik.
Perinaz, evet.
Şimdi olumlu bir cevap versem sen bana gelip şey diyebilirsin. Niye böyle bir cevap verdin? Yeşil ışık mı yakıyorsun? O yüzden kötü bir cevap da kurmadım.
Hı hı.
Başka bir evrende herhalde böyle bir şey yaşandı gibisinden.
Ya bence benim hoşuma gitti verdiğin cevap.
Ha iyi. Sevindim.
Sadece Feyza açısından bakınca empati kurduğum için gidip ona sordum. Hani alındın mı diye.
Doğru doğru, sen doğru yapmışsın, evet. Ya ben de hiç kalbini vallahi kırmak istemiyorum ama o da bana biraz ofansif geldiği için ben de haklı olarak biraz şey yapıyorum yani.
Hı. Ya o ilk gün hani senin ona yeşil ışık yaktığını söylemişti ama ben çok inanmamıştım açıkçası.
Hı hı.
Sonradan gidip hani düzeltmek istedim orayı.
Anladım.
Hani bir sıkıntı olsun istemedim onunla.
Evet evet, gerek kötü olmasına gerek yok.
Gerek yok. Çünkü senden öyle bir hareket görseydim belki ya atışabilirdim ya da tamamen hiç konuşmazdım, geri çekilirdim.
Hı hı. Evet.
O yüzden öyle.
İyi, sevindim. Yine burada bir sıcak bastı seni görünce. İyi, başka anlat. Merak ettiğim bir şey var mı benim hakkımda sormak istediğin?
Başka? Şöyle, benim aslında ilk başından beri düşüncem sendin. Yalan söylemeyeyim.
Hmm, süper.
Evet, sadece belli edemedim, utandım ve diğer kızlar da çok fazla sana yönelince ben uğraşmak istemedim açıkçası ilk başta.
Diğer başka kimseye yönelmedik aslında.
Ben ama oradakileri duyuyorum ya, kimin ne yorum yaptığını duyduğum için sonra dedim neyse yönelmeyeyim, bekleyeyim biraz.
Hmm.
Bekledikten sonra senin de biraz bakışından dolayı enerji aldım.
Hı hı.
O yüzden böyle bir şey yaptım. Eğer sen de benimle aynı düşüncedeysen ben direkt tanışma yoluna girmek isterim.
Hı hı. Ben de aynı düşüncedeyim. Ben de girmek isterim yani.
Tamam o zaman. Tamam.
Zaten ben de o yüzden işte sen geldiğinde o yüzden bir laf attım, bakalım o bakışmanın enerjisi o yola çıkacak mı diye dedim. Hani birinin boyuna bakmak ister misin? Hani beni kaldıracak mısın kaldır.
Sen mi söyledin onu, birinin boyuna bakmak istedim?
Ben dedim. Öykü Hanım söylemedi. Sen sonra anlatırken bize görüntü geldi. Aslında Öykü Hanım söylememişti onu. Ben dedim. Hani birinin boyuna bakmak ister misin diye.
Ben heyecandan
Sen de düşündün böyle. Sen dedin bana. Ondan sonra ben kalktım.
Öykü Hanım söyledi sandım.
Yok yok, evet, biz sonra Öykü Hanım varken izledik hatta senin konuşmanı. Orada diyor ben dedi söylemedim falan. Da evet dedim, heyecandan büyük ihtimalle dedim karıştırıyor.
Evet, karıştırmışım.
O kişi bendim. Ben sordum sana.
Hatta ben sırf onu anlamak için aslında, biliyor musun?
Ya.
Sırf onu anlamak için yani. Beni seçerse okeydi, beni seçmeseydin zaten orada anlayacaktım.
Hı hı.
Ama tek de şeyim tuttu.
Bak senin söylediğini anlamadığım halde seni seçmişim, görüyor musun?
Şimdi bir tebrik hak ettim.
Evet, enerjilerimiz uyuşuyor.
Ben de bunu sorarak bir tebrik hak ettim. <laughs> Ben de diyorum bunu sorarak bir tebrik hak ettim.
Hı? Evet.
İyi ki sormuşum ama.
İyi ki sormuşsun.
Ben zaten seni televizyonda gördükten sonra fikrim değişmişti. Doğallığın hoşuma gitti yani.
Teşekkür ederim.
Bu arada vaktimiz bitti galiba.
Bitiyor mu?
Evet, bitti.